Yaklaşık yetmiş yıl önce yaşanan Kore Savaşı'nın ardından Kore, Kuzey ve Güney Kore olarak ikiye ayrıldı ve varlığını sürdürmeye başladı. Aynı geçmişe ve kökenlere sahip olsalar da iki devlet yıllardır birbirlerinden tamamen farklı yaşam tarzına ve kültürlere sahipler. Biz de bugünkü videomuzda iki devlet arasındaki farklılıklardan bahsedeceğiz. bir. Fakirlik. Kuzey Kore ile Güney Kore arasındaki ilk fark yaşam şartları. Kuzey Kore dünyaya farklı bir imaj çizmeye çalışsa da aslında çok fakir bir ülke. Yapılan araştırmalarda Kuzey Kore halkının yüzde kırkın üzerindeki bir kesiminin açlık sınırının altında yaşadıkları ortaya çıkmış. bin dokuz yüz doksan dört doksan sekiz yılları arasında kıtlıkla boğuşan Kuzey Kore'de o yıllarda yaklaşık üç nokta dört milyon kişi hayatını kaybetmiş. Fakat devlet bu vahim durumu propagandalarıyla halka bu kıtlığın diğer ülkelerde de olduğunu göstererek normalleştirmiş. Ayrıca ülkede sağlık hizmetleri ücretsiz olmasına rağmen insanlar ilaç masraflarını dahi karşılayamıyorlar. Güney Kore'de ise halkın sadece yüzde on beşi açlık sınırının altında yaşıyor. Ekonomisi gelişmiş, hayat standardı yüksek Güney Kore ise kimi zaman balonlarla Kuzey Koreli kardeşlerine yiyecek gönderiyorlar. iki. Müzik ve eğlence. Kuzey Kore'de medya ve eğlence sektörü de diğer her şey gibi devletin kontrolü altında. Bu yüzden oldukça sıkıcı ve hükümet yanlısı. Tüm televizyon programları ve internet ağlarında hem Güney Kore hem de diğer dünya ülkeleri berbat bir yer olarak gösteriliyor. Aynı zamanda Kuzey Kore'de yabancı şarkılar ve müzisyenlerin dinlenilmesi yasak. Halk sadece devlet tarafından belirlenmiş müzikleri dinleyebiliyorlar. Kuzey Kore'nin aksine Güney Kore'de medya ve eğlence sektörü oldukça gelişmiş. Hatta günümüzde dünya pazarında büyük ülkelerle yarışır halde. Özellikle K-pop tarzı müzik dünyanın zirvesinde yer alıyor. üç. Boy. Her iki topluluğun genetiği aynı olmasına rağmen Güney Koreliler Kuzey Korelilerden üç ila sekiz santim daha uzunlar. Bunun böyle olmasının çok ilginç bir sebebi var. Kuzey Korelilerin daha kısa ve zayıf olmalarının nedeni yiyecek kıtlığı. Ekonomisi daha iyi durumda olan Güney Koreliler, Kuzey Korelilerden daha iyi besleniyorlar. Yani çocukluk yaşlarından daha iyi beslenmeye ve gelişmeye başlayan Güney Koreliler doğal olarak Kuzeylilerden daha uzun oluyorlar.
dört. Bağlılık. Daha okullardan çocukken liderlerine bir tanrıymışçasına itaat etmeyi ve sevmeyi öğrenen Kuzey Korelilerin aksine Güney Kore'de bu durum tamamen farklı. Güney Kore'de ifade özgürlüğü anayasal bir haktır ve liderler zaman zaman halk tarafından protesto ediliyor. Fakat Kuzey Kore'de lideri eleştirmek doğrudan bir suçtur ve cezası da hapistir. beş. Ordu. Ordunun ve askerliğin kutsallaştırıldığı Kuzey Kore'de hem erkekler hem de kadınlar orduya uzun yıllar hizmet etmek durumundalar. Kuzey Kore'de kadınlar yedi yıl askerlik yapmak zorundayken Güney Kore'de kadınlar sadece gönüllü olduklarında orduya alınıyorlar. altı. Tatil. Kuzey ve Güney Kore arasındaki farklılıklardan biri de tatiller. Güney Kore, kuzeye göre daha rahat ve özgür bir yaşam tarzına sahipken, Kuzey Kore tam tersi baskıcı ve otoriter bir yönetime ve hayata sahip. Bu sebeple de Kuzeyliler, Güneyliler kadar sık tatil yapamıyorlar. Bu aynı kültüre, tarihe ve dile sahip iki ülkenin ortak kutladığı sadece iki bayram bulunuyor. Yılbaşının bile kutlanmadığı Kuzey Kore'de sadece ebedi liderleri Kim Il-sung'ın doğum günü olan on beş Nisan kutlanıyor. Aynı geçmişe, aynı kökene sahip olmalarına rağmen tamamen farklı hayatlar yaşayan Kuzey Kore ile Güney Kore hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Peki bu iki ülkeden hangisinde yaşamak isterdiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.